Depreme hazır değiliz.
Yani binaların hepsi yarısı düzgün çıkar, yarısı da çürük çıkıyor.
Fakat bir önlemler alıyor Büyükşehir Belediye Başkanımız. Ev ev herhalde gezilmeye başlandı.
Belediyenin çalışması gayet güzel.
Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Dirençli Şehir Kocaeli vizyonu kapsamında kentte 2007 yılı öncesinde inşa edilen 196.627 yapının olası bir afete hazırlıklı hale getirmek için hızlı bir yol kat ediyor. Bu kapsamda Kocaeli İnşaat Mühendisleri Odası ile birlikte 153.843 yapının incelenmesi tamamlandı.
Depreme hazır değiliz. Evlerimiz keza öyle. Zaten 99 depremini geçirdik. Büyük ihtimalle hepsi hasarlanmıştır. Aslında çok güzel bir şey. Bizim mahallemizde de oldu. Geldiler, baktılar, yıkılması gereken evleri, hasarlıları tespit edip konu için çok iyi oldu.
Yani Kocaeli gibi bir şehirde, deprem bölgesinde geçen gün de oldu biliyorsunuz. Belediyenin çalışması gayet güzel.
Bence iyi yapıyorlar. Ne olacağı belli olmaz. Yani büyük şiddetli bir deprem de olabilir. Bence olumlu bir hareket.
Bu sokakta da depremden önce olan yapıtlar oldukça fazla. Bu baçın yukarısındaki binaların çoğu şu an yenileniyor.
Çalışmalar var, depremle ilgili hızlandırmalar var. Gayet güzel, olumlu gidiyor. Neticesini inşallah hep beraber göreceğiz.
Vatandaş olarak zaten şey üzerinde duruyoruz. Hani oldu olacak. Şu son günlerdeki deprem alçıları falan araba geçerken sallanıyoruz. Fakat bir önlemler alıyor Büyükşehir Belediye Başkanımız. Ev ev herhalde gezilmeye başlandı.
Yani Yeni Doğan'da oturuyorum. Bizim Yeni Doğan'da da aynı şekilde var. Yani binaların hepsi yarısı düzgün çıkar, yarısı da çürük çıkıyor. Vallahi helal olsun diyelim. Yani dürüst insanlar, düzgün şekilde çalışıyorlar. Hakkını da veriyorlar.